6 Şubat depreminin etkileri aradan bir yıl geçmesine rağmen devam ediyor. Enkazlar ve enkaz altında hayatını kaybedenler hala 6 Şubat gününde yaşıyor. Gazeteci İrfan Aktan Diyarbakır'da büyük bir enkaz haline gelen Galeria İş Merkezi'ne gitti ve geçen bir yılı değerlendirdi.
6 Şubat 2023 Maraş merkezli depremde Diyarbakır'da çok ciddi etkilendi ve Diyarbakır'da 414 kişi bu depremde hayatını kaybetti. 900'ü aşkın kişi yaralandı. Hayatını kaybedenlerin 89'u burada, bu noktada bulunan Galeria İş Merkezi kompleksinde hayatını kaybetti. Bir yanı Büyük Diyarbakır kayyumla yönetilen Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin binasının bulunduğu Galeria İş Merkezi'nin bir yıl sonraki hali, buradaki mal sahipleri, mülk sahipleri Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvuru yaparak yerinden dönüşüm talebinde bulundular. Burada tekrar bir iş merkezi kurulmasını istiyorlar. Aslında Diyarbakır gibi yeşil alanların şehir içinde çok azaldığı bir bölge için buranın bir belki park olması, depremde hayatını kaybedenlerin anısına bir park olarak bırakılması çok daha idealdi ama mülk sahiplerinin tercihi bu yönde değil. 5 Haziran 2015'te Diyarbakır'da HDP'nin seçim mitingi sırasında bir bomba patlatılmış IŞİD tarafından ve çok sayıda kişi yaralanmış, hayatını kaybedenler olmuştu. Yaralananlardan biri de Lisa Çalan'dı, yönetmen, sanatçı. İki bacağını kaybetmişti. Lisa'yla yaptığımız bir röportajda kaybettiği bacaklarının hala var olduğu hissini aktarmış ve boşluk acıyor demişti. Galeria İş Merkezi'nin bulunduğu bu enkazının kaldırıldığı bu alanda Diyarbakır'ın böyle sürekli acıyan bir boşluğu olarak şehrin orta yerinde bu halde duruyor. 6 Şubat depremi sırasında Diyarbakır'da tabii esas yıkımın yaşandığı yer Bağlar'dı. Bağlar'da çok sayıda bina yıkıldı, hayatını kaybeden insanlar oldu. Tabii ki çok sayıda bina da hasar aldı ve dolayısıyla aşağı yukarı 100 bine yakın Diyarbakırlı o süreçte evsiz kaldı. Başka yerlere taşınacak ekonomik gücü olmayanlar hala Diyarbakır'da Ergani yolu üzerinde bulunan bir bölgede bir konteyner kentte yaşıyor.
Artı TV ve Artı Gerçek olarak biz 6 Şubat depremi boyunca deprem bölgesinin hemen her yerini dolaşmıştık ve orada daha ilk günlerden itibaren yaşanan devasa enkazı, insani enkazı, trajediyi aktarmıştık. Bugün Diyarbakır'dan başladık. Depremin yıl dönümü dolayısıyla Adıyaman'a şimdi gideceğiz birazdan ve oradan da Maraş, Pazarcık, Hatay'a doğru bir yıl sonra deprem bölgesinin vaziyetini tekrar sizlere aktaracağız. Eğer gerekli denetimler yapılsaydı, ki yapılması gerekiyordu çünkü devasa bir kütle halinde burada duruyordu bu iş merkezi. Depreme dayanıksız olduğu çok rahatlıkla tespit edilebilirdi ve bu 89 insanımız hayatta olabilirdi bugün. Diyarbakır'ın pek çok meselesi gibi bu acı da yok sayılarak üstü kapatılmaya çalışılıyor.